Kardeş. Çıkıyoruz oğlum. Hadi.
Amca son şarjör.
Benim de kuzen.
Allah kahretsin.
Mermim bitti.
Yapacak bir şey yok. Çıkıyoruz.
Buraya kadar Cezayir. Çıkın.
Reisinizi alıp buradan çekip gideceğim. Eğer arkama düşerseniz, velev ki gölgeniz olsun. Reisinizin beynini asfaltın kenarından toplarsınız.
Memleketine hoş geldin kardeşim.
Hoş bulmuşum. Abi. Nece sen?
Reisinizi alıp buradan çekip gideceğim. Eğer arkama düşerseniz, velev ki gölgeniz olsun. Reisinizin beynini asfaltın kenarından toplarsınız.
Memleketine hoş geldin kardeşim.
Hoş bulmuşum. Abi. Nece sen?
Yahşi kardeş, yahşi, yahşi.
İşten güçten kusura bakma hakikaten geri dönemedim. Sonra baktım olmuyor. Dedim bir koltukta iki karpuz taşınmaz. Atladım geldim. Ha bu da benim yeğen Ayvaz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ben size demedim mi? Bu Gardaşov'un iki eli kanda olsa çıkar gelir diye.
Hoş gelmişsiniz. Sağ olasın.
Hoş geldin abi.
Sağ ol salam salam. Yalnız büyük bir sorunumuz var söylemedi deme.
Hı. Hayır olsun.
Ben çok acıkmışım abi. Dedim abim beni yemeğe götürür.
Hı. Ah, evet. Hallederiz herhalde.
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Gönlümün nazı kızım, gönlümün nazı kızım, arzu kızım. Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kızım, arzu kızım. Gönlümün nazı kızım, sevincin nazı kızım, arzu kızım. Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Bu gala taşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkarım yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala taşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkarım yar geç gele, gözlerim yaşlı gala. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı. Bu gala taşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkarım yar geç gele, gözlerim yaşlı gala. Bu gala taşlı gala, cıngılı taşlı gala. Korkarım yar geç gele, gözlerim yaşlı gala. Gözlerim yaşlı gala.
Helal olsun. Helal olsun Kurban Baba.
Yedik, içtik, eğlendik, söyledik. Allah razı olsun hepinizden. De abi şimdi gelelim sana.
Hmm.
İşittiklerim doğru mu?
Ne işittin?
Amerika başına bela olmuş, sana silah sattırmıyormuş falan filan.
Doğru, doğrudur. Da şimdi bunları konuşmanın sırası değil, sonra konuşuruz. Keyfini kaçırmayalım.
Peki.
Emir Bey, benim de kulağıma seninle ilgili birçok şey geldi. Azerbaycan'da zar ağlatmışsın ne kadar mafya varsa el aman demişler.
Siz onun böyle sessiz durduğuna bakmayın. O benden beter deli. Damarına basanın vay haline.
E bir yerden tanıdık geliyor.
<laughs> Yok lan yok. Ben bir şey yapmadan önce hiç olmazsa tartıyorum, ölçüyorum, biçiyorum. Bu kafadan dalıyor.
Ya yok öte günleri yadına sallar, başka bir şey yok.
Onların hepsi eskidendi diyor.
Reis şimdi anladığım kadarıyla Emir Bey, yanlış anlaşılma olmasın, senin Azerbaycan şube. Şimdi siz nasıl tanıştınız ben onu merak ettim.
Herhalde yolda çarpışarak olmadı.
Yani evet, çarpışarak tanıştığımız doğru. Ama öyle hani yolda kaldırımda izde değil. Sağ olsun bu deli abim benim hayatımı kurtardı. Reis, vallahi acayip merak ettim şimdi ben.
Allah aşkına anlat dayı ya.
Oğlum şimdi anlatmaya başlayacağım, sıkılacaksınız. Neresinden anlatayım?
Ya niye sıkılalım iki gözüm, anlat hadi.
Peki anlatayım. Sene iki bin yirmi, İkinci Karabağ Savaşı patlak vermiş. Bütün şiddetiyle devam ediyor. Vatansever çocukların hepsi cephede cansiperhane aslan gibi savaşıyorlar. Ben de Türkmenistan'dayım. Yerimizde duramıyoruz ulan, ne yapacağız, ne yapacağız diye. Uzaktan atıp tutmakla olmuyor. İki devlet bir millet falan deyip olmuyor. Ne yapayım, ne yapayım? Yükledim bir kamyon silah. Daldım Azerbaycan'a.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Cezayir Türk.
Benim kardeşim.
Emir Gardaşov. Bu tehlikeli yerlerden gelmişsiniz. Bir sıkıntı olmadı inşallah.
Şansımıza bir şey denk gelmedik.
İyi, yaxşı, yaxşı. Bana dediler bir adam bir kamyon dolusu silah getirecek. Dedim bu yiğit kimdi?
Estağfurullah, yiğit sizsiniz kardeşim. Vatan savunmasından daha değerli bir şey mi olur?
Allah razı olsun. Sizden de razı olsun, Türkiye'den de razı olsun. Bizi hiç yarı yolda bırakmadınız.
Hepimizde, hepimizde. Kardeş o. Ben kamyonu size bırakayım. Artık biz yola düşelim.
Yok bırakmam. Araya girersin ha kişi. Daha burada levenk yiyeceğiz. Şöyle yapalım. Gece sen burada kal. Bir güzel bir dinlen. Yarın yola çıkarsın.
İyi, peki.
Buyur. Başını hemen gönderin gelsin. Buyurun. Abi afiyet olsun. İnşallah beğenirsin. İçinde erik turşusuyla ceviz var.
Eyvallah kardeşim.
Ye ye.
Yemekleri kendin mi yapıyorsun?
Abi işte askeri okuldayken e, okulun mutfağındaki işte aşçılardan biri çok yakın arkadaşımdı. Onun yanına gide gele gide gele öğrendik bir şeyler.
Asker kökenlisin sen yani.
Evet abi, Azerbaycan Yüksek Harp Okulu'ndan mezun oldum. Hatta mezun olduktan sonra bir albayımız vardı. Beni yanına çağırdı. Dedi ki dış istihbarata bağlı Yarasa diye bir özel tim kuracağız. Katılır mısın? Dedim albayım ne diyorsun sen ya? Sen öl de ben öleyim.
Ha, yani sen de bizim yolun yolcususun.
Sizin yolunuz abi.
Konuşuruz.
Sonra işte abi düşmanla ilk temasım dört gün savaşlarında oldu. Yani bunlar karargah yapmışlar Karabağ'ın ortasına. Koskocaman ele bele yeke değildi. Görsen. Şimdi o kocaman karargah ne durumda? Öyle bir dünya yok. Yerle bir tüm düz.
Elinize sağlık.
<laughs> Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Nasıl?
Vay babam vay. Hı hı.
Ee?
Sonra sivile ne zaman geçtin?
Sivile ne zaman geçtim? Ee, e, benim atam vefat etti. Abi rahmetli oldu. Sonra aile meclisi toplantı dediler ki sen dediler şirketlerin başına geçeceksin. İşte ben de dedim ata vasiyeti yapacak bir şey yok. Geçtim. Yani askerliği toptan bitirdik. Yani toptan dediğim resmiyette, yoksa biliyorsun. Vazife çağırdım ha işte buralardayız. <clears throat>
Yoldaş Komandır.
Konuşuyorum.
Maşınlar gelmişler, bizim maşın saldırdılar.
Tamam sen çık. Çık çık. Abi o yetmez. Al bunu.
Abi sen de.
Çıkma, çıkma. Orada kal, orada kal.
Beni bırak. Binanın arkasında jip var. Git. Ona bin git.
Allah kahretsin.
Kahretsin. Ulan bunda birkaç mermi kaldı. Abi bak burada arkada, binanın arkasında. Jip var, al ona git.
İşte olmaz koçum. Bizde bırakıp gitmek yok. Hakkını helal et.
E Emir Bey, şimdi de söylesen aynı türküyü masamız şenlense biz de duysak sesini.
Hı?
Sesim hiç güzel değil.
Hadi kırma bizi ya. Söyle.
Hadi sen bir açış yap oğlum hadi.
Hadi hadi adettendir hadi.
Peki o zaman arkadaş ifa etsin. Vay, güzel ifa edin ha. <clears throat> Dut ağacı boyunca dut yemedim doyunca. Dut ağacı boyunca dut yemedim doyunca. Yari helvette gördüm, danışmadım doyunca. Yari helvette gördüm, ay can ay can, danışmadım doyunca. Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler.
Kime neyle Benim balam ay balam, ay can ay can, körpe balam kime neyler?
Körpe Yedirdim
Yavaş yavaş ayağıma değdi taş. Gedirdim yavaş yavaş, ayağıma değdi taş. Senden mene yar olmaz, ay can ay can, gel olak bacı kardeş. Senden mene yar olmaz, ay can ay can, gel olak bacı kardeş. Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler? Benim balam ay balam, ay can ay can, körpe balam kime neyler?
Eyvallah, eyvallah.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.